İle başlayalım. İlk kahraman askerimizin adı Dövletzade Cebrayıl. Ekranda görüyoruz. Evet. Hakim Bey, sizden alalım efendim. Kimdir? Bu proje sizden geldi. Teşekkür de ederiz. Bir farkındalık yarattınız. Evet. Çok şehidimiz var Azerbaycan'da. Tekrar şehitlerimiz hem sivil hem askeri. Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin. Allah rahmet etsin.
Ailelerine başsağlığı diliyoruz.
Amin.
Sabır niyaz ediyoruz Yüce Yaradan'dan. Bu da şehitlerimizden bir tanesi Dövletzade Cebrayıl. Kimdir ve ne gibi bir kahramanlık yapmıştır? Sizden dinleyelim, buyurunuz.
Evet, Allah rahmet etsin. Şehit olmuş bizim Dövletzade Cebrayıl. İsmi Cebrayıl, Dövletzade soy ismi. Cebrayıl 19'lu yaşlarında. Savaşın ilk iki günün, ikinci gününde kendi kahramanlığını göstermiş. Nasıl göstermiş? Özellikle Azerbaycan Keşif Birliği istihbaratı bilgi almış. Ermeni karargahının toplantısını haber almışlar ve oraya küçük bir keşif grubu göndermişler. Nedir ne değil diye. Bu zaman Cebrayıl Ermeni siperine sızmış. Tek baksın orada ne var ne yok. Bu anda Ermeni subaylarla karşılaşıyor. Subay dediğimiz bir general, tüm general, Ermeni askeri istihbaratının başındaki adam, tüm general, iki de albay. Ve ses çıkmasın diye, yani ateş ederim silahtan ses çıkar, birden diğer Ermeni askeri alarmı geçer diye tek başına bu üç Ermeniyi de etkisiz hale getirir. Ve Ermeni generalını ve iki albayını boğarak öldürür. Arkasınca kapıdan başka Ermeni subayları gelir. Cebrayıl onlara sesleniyor Rusça. Siz de ölmek istemiyorsanız çoluk çocuğunuz var, çıkın gidin toprağımızdan. Adamlar silahını atıp kaçıyor. Ve Cebrayıl o kahramanlığı gösteriyor. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın fermanıyla şehit olan, sonra o operasyona geri dönerken arkasından vuruyorlar.
Şehit.
Zaten kalleşçesine bellidir, şehit ediyorlar. Cebrail'i Temmuz ayında şehit düşen tüm generalımız Polad Heşimov'un yanında defnediyorlar. Neden defnediyorlar? Aynı zamanda milli kahraman unvanını alıyor. Polad Haşimov'un intikamını alan asker gibi tarihe geçiyor. Bir Ermeni tüm generalını ve iki albayını elleriyle boğarak öldürmüş. Yani bizim 19 yaşındaki bir tek aslan parçamız bu. Böyledir.
Büyük kahramanlık göstermişler.
Düşün. Yani Cebrayıl gibi nice olanlarımız var, nice aslanlarımız var. Biz her zaman dedik ya, bu memleket Ehl-i Beyt'in aslanlarının diyarıdır. Ehl-i Beyt'in Kafkas aslanlarının diyarıdır. Ve biz boştan söylemiyoruz Rıza Bey. Cebrayıl simasını görüyoruz. Ruhu şad olsun. İnşallah cennet mekandır. İnşallah şehitlerin ağası Hüseyin'in yanında komşudur.
Amin. İnşallah.
Yani böyle bir şeyi söylemek gerçekten hem gurur vericidir, göğsümüz kabarıyor. Aynı zamanda adam da üzülmemek de mümkün değil. Böyle bir yiğit, baba yiğitin yani kahramancasına az yaşında, 19 yaşında şehit olması adam üzüyor. Ama her gün inşallah bir kahramanımızı tanıttıracağız. Hem Türk kamuoyuna hem de dünyaya.